Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Xiaomi'nin fiyat performans canavarı Redmi Note 10 Pro'yu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz.
We give you all my love, all my love, all my love, yeah, yeah. Can we give you?
Daha önce kutu açılışını yapmıştım zaten arkadaşlar. Biraz epey de bir süre geçti. Sitem eden takipçilerim de var. Onlar da haklı. Kusuruma bakmayın. İşte işler, güçler, aksaklıklar. O yüzden incelemesi biraz geçe kaldı. Ama güzel bir detaylı inceleme videosuyla birlikte karşınızdayım. Uzun bir video olur gibime geliyor. Kahvenizi, çayınızı alın. İncelemeyi yapalım. Önce tasarımından dışarıdan klasik başlangıcımızı yapalım. Ekran ve işlemci özellikleri kamera olarak gidelim. Dış tasarımına baktığımız zaman 6.67 inçlik AMOLED ekranımız var. Ön tarafta bizi karşılıyor. %85 civarında bir ekran kasa oranımız var. Ön kameramız ortada delikli çentik olarak, yani sadece kamera var. Bir çentiğimiz yok burada. Şu kamerayla üst taraf arasında da boşluk var. Yan çerçevelerimiz plastik arkadaşlar. Komple yan çerçeve plastik. Redmi Note serinin bütün geçmiş modellerinde de bu şekildeydi. Ön ve arka tarafımız Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Bir önceki seride de gene bu şekildeydi. Şöyle bir iyileştirme var yalnız. Arka taraf gene Corning Gorilla Glass 5 ancak mat bir yüzey var. Bir önceki 9S serisinde ve 9 Pro, 9S serilerinde arka cam yüzeyi çok parmak izi bırakıyordu. Note 10 serisinde arka tarafı mat yaparak parmak izi olayını biraz önlemişler. 9S ve 9 Pro'nun da videoları var, incelemeleri, kutu açılışı. Gene onları sağ üstten tıklayıp izleyebilirsiniz. O yüzden bu arka taraftaki cam iyileştirmesini ben güzel buldum. Kamerayı görüyoruz arka tarafta tabii ki. Kocaman kameralarımız var arka tarafta. Bir önceki seride kamera ortadaydı. Note 8'de de ortadaydı. Yanlış hatırlamıyorsam Note 7'de kenardaydı. Note 10 serisinde gene kenara toplamışlar kameraları. 4 tane kameramız var gördüğünüz gibi. Ana kameramız var, geniş açımız var, makro kameramız ve telefoto kameramız var. Flaşımız ve sensörlerimiz var. Kamera çıkıntımız biraz hallice arkadaşlar. Kamera çıkıntısı az diyemem. Hatta şöyle göstereyim. Hani şöyle bir masaya falan koyduğunuz zaman sallanıyor. Kamera çıkıntısı epey var. Hani kılıfla kullanmak gerekiyor şu çıkıntıyı engellesin diye. Kılıfsız masaya falan bir yere sert atarsanız direkt sensörler darbe altında kalıyor. Yine Note 10 serisinde bir iyileştirme. Hoparlörler stereo olmuş. Çift hoparlörümüz gelmiş. Aşağıda klasik hoparlörümüz aynı. Bir de üst tarafa hoparlörümüz gelmiş. Note 10 serisiyle itibaren artık iki hoparlör kullanıyor.
Yine 3.5 mm jack'a devam ediyor Xiaomi. Bunu yapmasını seviyorum. Gerçekten ben 3.5 mm jack olması gerektiğini düşünüyorum. Yani herkes kablosuz kulaklık kullanmak zorunda değil. Çok kaliteli kablolu kulaklıklar da var. O yüzden jack girişini devam ettirmiş Xiaomi. İşte kızılötesi sensörümüz klasik Xiaomi'leri ve çoğu Android telefonu kullananlar biliyor. Kumanda olarak kullanabiliyorsunuz telefonları. Gene o özelliğimiz devam ediyor. Girişimiz tabii ki Type-C. Bir tane mikrofonumuzu görüyoruz aşağıda. Yan tarafa geldiğimiz zaman burada sim kızağımızı görüyoruz. Sim kızağının içinde 3 slot var. 2 sim kart girişi, bir tane micro SD kart girişi bulunuyor. Yani çift sim de kullansanız micro SD kartla hafızayı arttırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Diğer yan tarafa geldiğimiz zaman ses kısıp açma butonunu görüyoruz. Parmak izi sensörümüz yan tarafta gene. Oldukça hızlı çalışıyor. Güzel bir tepkime süresi var. Bu arada Note 10 serisiyle beraber ekran AMOLED oldu. Biliyorsunuz AMOLED olduğu zaman parmak izi sensörünü ekrana gömebiliyorsunuz. AMOLED ekranlarda bu mümkün. Ama iyi ki Xiaomi bu seride bunu yapmamış. Çünkü orta seviye ve alt seviye telefonlarda ekranın içine gömdüğünüz zaman çok verimli olmuyor açıkçası. Samsung A serisinde biliyorsunuz ekranın içinde olarak kullanılıyor parmak izi sensörü. Çok hızlı çalışmıyor açıkçası düşük segment telefonlarda. O yüzden yan tarafta olması mekanik bir şekilde bence daha iyi. Çünkü çok daha hızlı çalışıyor. O yüzden ben Xiaomi'nin bunu yan tarafta yapmasını doğru buldum. Bence çok da güzel yapmış. Dışarıda mekanik bir şekilde yanda bulunuyor. Çok hızlı bir şekilde açılıyor. Hatta direkt göstereyim niye anlattıysam böyle uzun uzun. Evet, gördüğünüz gibi şöyle kapatayım. Basmanıza da gerek yok tuşa bu arada. Şöyle duyuyorsunuz. Tuş olarak da basabiliyorsunuz ama açmak için komple tuşa basmanıza gerek yok. Üstüne getirdiğiniz anda direkt çat diye açıyor. Şöyle yüz tanımayı da göstereyim. Yüz tanıma da var tabii ki. Yüz tanıma da gayet hızlı. Yani hem yüz tanıma hem parmak izi oldukça hızlı ve stabil çalışıyor. Xiaomi telefonlarda klasik ilk aldığınız zamanlar bunlar güzel çalışmıyor arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim. Yüz tanıma bazen tekler, parmak izi tekler. Daha doğrusu telefon ilk piyasaya sürüldüğü zaman, şu an aldığınızda bir sıkıntı yaşamazsınız. Güncellemelerle bu çözülüyor. Ama hep Xiaomi'lerde klasiktir yani. İlla bir sensör arızası, sensör problemi telefon ilk piyasaya sürüldüğünde olur. Daha sonra güncellemelerle düzelir. Yine bunda da hani yüz tanımada gece biraz kötü okuma vesaire vardı. Zaman içinde hepsi düzeldi. Direkt arkadaşlar ayarlar bölümünden de göstereyim. Bendeki 8 GB'lık olan model 8 GB RAM, 128 hafıza var. Hafıza zaten artık Note 10'la beraber direkt 128 olarak alabiliyorsunuz. 64 satılmıyor artık. Gördüğünüz gibi 128 GB hafızamız var. Şuradan hemen göstereyim. MIUI 12.5 kullanıyor. 13'ü 14'e çok rahat alacaktır. Android 11 ile geliyor. Gene 13'e kadar sıkıntısız alacağını düşünüyorum.
Şöyle tüm özelliklere bakalım. Burada 8 GB RAM'imizi de görüyoruz. İşlemci olarak Snapdragon 732G kullanıyor. Bir önceki seride 720G kullanılıyordu. Aslında 720G'nin çok ufak bir overclock yapılmış, yani hız aşırtılmış hali diyebilirim. Çok aşırı bir fark yok 720G ile. Hatta ekran kartı ünitesi birebir aynı. Orada gene ufak bir çekirdek hız artışı var. Onun dışında 720G'nin dediğim gibi iyileştirilmiş bir sürümü. Hani gönül isterdi ki 765'ler falan olsun. Ama artık ülkemizde o işlemcileri de orta segmentte getirmek imkansız oldu. Öyle bir işlemci istiyorsak 5000 liralara çıkmak gerekiyor. Fiyatları bu seviyede tutabilmek için artık orta segmentte de çok yüksek işlemci koyamıyorlar. Bu telefonda benim en çok hoşuma giden taraf ekranı arkadaşlar. Bugüne kadar Note serisi hep IPS ekranla geliyordu. Ekran tarafı özellikle en büyük orta segmentteki rakibi Samsung'a göre bir tık geride kalıyordu. Hatta bir tık demeyeyim, IPS AMOLED olduğu için ekran kalitesi olarak Samsung'un hep gerisinde kalıyordu. Ama Note 10 Pro ile beraber Xiaomi de AMOLED ekrana geçiyor. AMOLED ekrana geçmekle kalmamış, bir de 120 Hz tazeleme hızı koymuş. Ekran olarak gerçekten çok beğendiğim bir telefon oldu. HDR ve HDR10'u destekliyor. AMOLED teknolojisi kullanıyor. Üstüne bir de 120 Hz tazeleme hızı gelince gerçekten orta segmenti geçtim, üst segment bir telefon ekranı diyebilirim. Ekran konusundan çok memnun kalacaksınızdır. 395 ppi bir değer sunuyor bize. Ekran olarak gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Boyut olarak da arkadaşlar bir önceki modelle aynı zaten. Boy olarak 16.4 santim, genişlik olarak 7.6 santim, kalınlık tarafında ise 8.1 milimetrelik bir kalınlığımız var. Çok kalın olduğunu söyleyemem. Gene iyileştirme olarak benim beğendiğim, en çok hoşuma giden özellik, bir önceki modele göre telefon hafiflemiş arkadaşlar. 193 gramlık bir ağırlığı var. Yanlış hatırlamıyorsam 9S ve 9 Pro, hatta komple Note 9 serisi diyeyim, 200 gramın üstünde bir ağırlığı vardı. Dediğim gibi o modelleri de kullanıp incelemesini çektiğim için elime aldığımda hafifliği direkt hissettiğimi söyleyebilirim. 10-20 gram gibi gözüküyor kağıt üstünde ama elinize aldığınızda direkt anlıyorsunuz. Hafiflemiş olması da artı ve güzel bir özellik olmuş. Hemen şöyle tazeleme hızını da göstereyim arkadaşlar. 120 Hz. 60 Hz de kullanabiliyorsunuz ekranı bu arada. Ama tabii ki 120 Hz varken niye 60 Hz kullanalım? Ekran ayarlarına girdiğinizde şurada yenileme hızı kısmında görüyorsunuz. 120 Hz'de kullanabiliyorsunuz ya da 60 Hz'de kullanabiliyorsunuz. Ben bunun farkını bir slow motion görüntü yapıp şu anda gösteriyor olacağım size. Orada belki anlayabilirsiniz. Yani bu ne işinize yarıyor? Telefonu kullanırken geçişler, oyun oynarken o geçişler, FPS akışları çok akışkan oluyor arkadaşlar. Yani bunu 120 Hz kullandıktan sonra anlıyorsunuz. Sürekli 60 Hz kullandıysanız bugüne kadar aslında sizin anladığınız kötü bir yan yok. Ama bir 120 Hz ekran kullanıp tekrar 60 Hz'e geçtiğiniz zaman bu akışkanlığı, bu geçişlerdeki yumuşaklığı direkt anlıyorsunuz. Ve ondan sonra 60 Hz kullanmak size işkence gibi gelebilir. Gerçekten çok fark oluyor. Dediğim gibi şu geçişlerdeki yumuşaklık, akışkanlık çok fark ediyor 120 Hz ekranda. Bu segmentte bir telefonda olması da gerçekten çok iyi ve çok artı bir özellik olmuş. Buradan da Xiaomi'yi takdir ettim. Wi-Fi 5 ile geliyor telefonumuz. Burada bir Wi-Fi 6 olabilir miydi diye düşündüm ama koymamış. Tabii çok da sorgulamamak lazım. Daha Wi-Fi 6 zaten bizim ülkemize gelip yaygınlaşması en az 3-5 sene bir sonraki modelde olacaktır. Bluetooth 5.1 ile geliyor. IPX3 suya dayanıklılık sertifikası var arkadaşlar. Bu ne demek? Su sıçramalarına karşı, ter damlalarına karşı, yağmur damlalarına karşı koruyor. Yani su geçirmez değil, suya karşı biraz dayanıklı demek anlamına geliyor. Yani kesinlikle kalkıp da suya havuza sokmayın. Üstüne komple su dökmemeye gene çalışın. Dediğim gibi yağmurda telefon kullanırken veya terlediniz, kulağınıza götürdünüz. Ufak tefek su sıçramaları oldu. Onlara karşı dayanıklılığı var ama tamamen bir su geçirmezlik söz konusu değil. Samsung tarafında mesela A serisinde su geçirmezlik sunuluyor. Ben açıkçası Xiaomi'nin de artık koyması gerektiğini düşünüyorum. Niye böyle yapıyor Xiaomi bilmiyorum ama yani bütün telefonlarını neredeyse su geçirmezliği koymuyor veya çok geç koyuyor. Üst segmentlere de çok geç getirdi. Yani artık bence orta ve üst segmentte. Üst segmentte zaten kesin olması gerekiyor. Bence bu modellerde de Samsung'un yaptığı gibi su geçirmezlik standart bir şekilde olması lazım. Yani artık ben masaya koyunca kafede bir yerde üstüne bir şey gelir mi veya bir şey dökülünce yüreğim ağzıma gelmesin artık. Su geçirmezliğin olması gerektiğini düşünüyorum kesinlikle. Bir sonraki seride umarım gelir diyerek bir sonraki başlığımıza geçelim. İşlemcisi dediğim gibi arkadaşlar 720G'nin modifiye edilmiş hali diyebilirim. Yine 8 nanometre teknolojisiyle üretiliyor. Ekran grafik ünitesi zaten aynı. 8 çekirdek gene. 2 çekirdeğimiz 2.3 GHz'de çalışıyor. 6 çekirdeğimiz ise 1.8 GHz'de çalışıyor. Performans olarak günlük kullanımda oyun oynarken de sizi tatmin edecektir. Oyun testi zaten kanalda olacak. Kartlara eklemiş olurum ama kanala da göz atarsanız o da hemen bir iki hafta içinde gelecek. Bu videodan sonra onu da çekeceğim bugün. Oyun testi de gelecek. Şöyle şeyi de göstereyim arkadaşlar size Antutu testinden. 330.000 civarlarında bir puan alıyor telefon. Gördüğünüz gibi 332.542 puan alıyor. Bu segmentte iyi sayılabilecek bir puan arkadaşlar. Rakipler de bu puanlarda geziyor zaten. Kötü bir puan olmadığını söyleyebilirim. Şuradan Geekbench'te göstereyim hemen size. Tekli çekirdekte 563, çoklu çekirdekte ise 1692 puan alıyor. Yine bu da bu segment için iyi sayılabilecek skorlar arkadaşlar. Performans anlamında fiyatı odaklı ve segment odaklı düşündüğümüzde sizi fazlasıyla tatmin edecektir. 5020 mAh'lik bir bataryamız var. Gene bir önceki seriyle aynı. Batarya konusunda da hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır arkadaşlar. 5000 mAh'lik batarya, 5020 mAh'lik daha doğrusu sizi oldukça rahat bir şekilde günü çıkartıyor. Oyun oynarken de uzun süreler kullanacaksınızdır. Eğer öyle çok oyun oynamıyorum ben, hatta hiç oyun oynamıyorum derseniz 2 gün bile telefonu şarj etmeden kullanabilirsiniz günlük kullanımlar için. Ama karma bir kullanımda biraz oyun oynayayım, dizi video izleyeyim, normal gündelik işlerde kullanayım derseniz 9-10 saat açık ekran süresi alabiliyorsunuz. Ve bu süreleri 120 Hz'de alıyorsunuz. Yani 120 Hz ekran kullanıyor olmak şarj ömrünü düşürür mü diye akıllarda soru işareti olabilir. İlla ki düşürüyordur ama öyle hani sizin fark edeceğiniz aman aman yarı yarıya veya %25'lik bir düşüşler söz konusu değil. O yüzden 120 Hz'i gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Zaten böyle özelliğe sahip bir ekranınız, telefon, monitör vesaire bir şeyiniz varsa kesinlikle 120 Hz'e, işte nasıl bilgisayarlarda 144 Hz gibi değerler var. Bunları kullanmak lazım ki zaten deneyimimiz artsın. Yani telefonu alıp da 60 Hz'de kullanayım, şarjı daha uzun gitsin gibi bir şey kesinlikle yapmayın. Deneyiminizden götürürsünüz. Şarjınızı öyle etkileyecek büyük bir durum yok. Bu arada 33 Watt'lık hızlı şarjı destekliyor telefonumuz. Type-C tabii ki üzerinden şarj oluyor. Type-C girişimiz var. Yaklaşık 1 saat, 1 saat 10 dakika civarlarında sıfırdan %100'e kendini şarj ediyor. Yine kabul edilebilir bir değer olduğunu söyleyebilirim ama önümüzdeki seride Xiaomi'de çünkü var, 40-50 Watt'larda yine gündeme gelecektir. Artık bir 40-45 Watt'lara çıkmanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Ama kötü değil tabii ki. Gene neredeyse bir saatte %100'e şarj ediyorsunuz. Ama dediğim gibi şarj teknolojileri çok hızlı gelişiyor. Hani Xiaomi'nin şu an üst segmentlerde 120 Watt konuşuluyor Mi 11 serisi için. Ciddi gelişmeler var. O yüzden orta segmentte de önümüzdeki dönemde 40-50 Watt'ları göreceğiz diye düşünüyorum. Depolama alanında ise UFS 2.2'yi kullanıyor. Yani dosya aktarım hızları vesaire oldukça hızlı. Güncel bir teknolojiyi burada gene telefon destekliyor. Şöyle arka kamera tasarımına geçelim önce bir oradan. Tasarıma zaten değindim arkadaşlar. Dörtlü kameramız var. Ana kameramız 108 megapiksel f1.9 diyafram aralığına sahip. 4K'da 30 FPS video çekebiliyoruz. EIS var kameramızda. Yani elektronik imaj sabitleme kullanılıyor. Samsung da buradan bir geri düşüyor. Samsung'da OIS kullanılıyor. Optik imaj sabitleme. Video çekimlerinde falan eğer hareket halindeyseniz epey sallanıyor arkadaşlar. Yani EIS öyle aman aman OIS'in yanında hala esamesi okunmuyor açıkçası. Bir OIS olsun isterdim. Yani Samsung'dan en büyük geri kaldığı nokta bu bence kamera tarafında. 8 megapiksellik f2.2 diyafram aralığına sahip geniş açı kameramız var. 5 megapiksellik makro kameramız var. O da f2.4 diyafram aralığına sahip. Bir de 2 megapiksellik klasik telefoto lensimiz var bokeh efekti için. O da f2.4 diyafram aralığına sahip. DxOMark skoruna baktığımız zaman 106 puan almış arkadaşlar DxOMark sitesinden. Zaten siz bu bilgileri dinlerken fotoğraf örneklerini de görüyorsunuz şu anda. Yani günlük kullanımda özellikle ışık altında gayet iyi fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Gece performansı da fiyat segmentinde başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Gece de güzel fotoğraflar çekiyor. Tabii ki üst segmentlerle karşılaştırmak doğru olmaz. Ama bir önceki seriye göre geliştirmeler var. Gün geçtikçe her sene her yeni jenerasyonda fotoğraf kalitesi de artıyor. Ön kamerada 16 megapiksellik bir kameramız var. Full HD'de 30 FPS çekiyor. Xiaomi'nin en nefret ettiğim huyu hala burada devam ettiriyor. Ön kameraya 2021 yılına geldik. Hala 30 FPS koyuyor. Ey be Xiaomi kardeşim, şuraya bir 60 FPS'i koy artık ya. Yani ön kamerada 30 FPS 2021 yılında bence çok saçma. Niye 30 FPS 30 FPS diretiyor Xiaomi ön kamerada hiç bilmiyorum. 4K'da anlayacağım. Tamam, 4K'da 30 FPS çeksin. Ama Full HD'de 30 FPS nedir ya? Bu da mesela büyük bir eksi telefonun bana kalırsa. Telefonla vlog çekmek isteyen arkadaşlar varsa, ön kamerayı kullanıyorlarsa 1080p'de 30 FPS çektiğini söyleyeyim. Yani vlog çekimleri için falan hareketli çekimlerde burada büyük bir handikap yaşarsınız. Diyafram aralığı ön kamerada 2.45. Fotoğraf çekimlerinde falan sizi üzmez. Güzel fotoğraflar çekiyor ama dediğim gibi ön kamerayla video çekmek isterseniz orada 1080p 30 FPS handikapına takılırsınız. Ona dikkat etmeniz lazım. RAM'e değindim. 8 GB RAM ve 6 GB RAM olarak satılıyor telefon bu arada. Tekrar üstüne basarak söylemiş olayım. Şunu soranlar olacak. Abi 8 mi alalım, 6 mı alalım? Arkadaşlar arada fiyat farkı çoksa direkt 6 GB RAM'i alıp geçin. Yani günlük kullanımda 8 GB RAM var, beni böyle uçuruyor. Öyle bir şey yok. Android'de 6 GB RAM de gayet yeterli. Bir önceki seri için 9S için zaten söylemiştim. Orada mesela 4'e 6 GB RAM seçeneği vardı. Orada 6 GB RAM'i herkese öneriyordum. Çünkü 4 GB Artık Android için bence az. Hatta bir sene sonra, 2 sene sonra. Çünkü telefonları aldığımızda bir iki sene kullanmak istiyoruz en azından. 4 GB RAM'in yetersiz kalacağını düşünüyordum. Ancak 6 GB RAM yeterli. 2-3 senede hiç sıkıntı yaşamadan 6 GB RAM ile ilerlersiniz. Bütçeniz varsa 8 GB alayım, ben çok uzun telefon kullanacağım, çok uzun yıllar beni götürsün diyorsanız ağanın eli tutulmaz tabii ki. Gidip 8 GB RAM alabilirsiniz. Bizde olduğu gibi.
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Ama dediğim gibi fiyat performans olsun. Abi hangisini almak daha mantıklı? Hani 6 GB'ı almaya bütçem yetiyor. 6 alsam bir sıkıntı yaşar mıyım diye kafanıza soru işareti varsa hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Direkt 6 GB RAM'i alıp geçin. Hemen fiyat farkına da değineyim bu arada. Ben güncel fiyatları söyleyeceğim. Şu anda ben bu videoyu 12 Eylül 2021 tarihinde çekiyorum. Vereceğim fiyatlar bu tarihler için geçerli. Fiyatlar tabii ki her gün değişebiliyor. 8 GB RAM'li model 4400 bandından bulunabiliyor. Ama burada renk seçeneklerine göre fiyatlar da değişkenlik gösterebiliyor. 4400 4500 bandından 8 GB'lık modeli bulabiliyorsunuz. 4200-4300 bandından renge ve stoğa göre 6 GB RAM'li modeli de bulabiliyorsunuz. Tekrar hatırlatıyorum, 12 Eylül 2021 pazar tarihine göre bu fiyatları verdim. Bu fiyatlar tabii ki artabilir, azalabilir. Keşke azalsa tabii, biliyorsunuz genelde azalmıyor. Hemen renklere de değineyim. Bendeki rengi arkadaşlar bronz olarak geçiyor. Telefonun bir de gri ve mavi renk seçenekleri mevcut. Gri biraz siyah gri arası, yani bildiğimiz siyah da kaçıyor. Bir de mavi rengi bulunuyor telefonun. 3 farklı renk modeli olarak alabiliyorsunuz. Hafıza şu an için sadece 128 olarak alabiliyorsunuz. RAM olarak 6 ya da 8 seçeneğiniz bulunuyor. Xiaomi'nin Redmi Note serisinde AMOLED ekrana geçmesiyle beraber tabi gelen en önemli özelliklerden bir tanesi de Always On Display, yani her zaman açık ekran özelliği. Bu telefonla beraber AMOLED ekrana geçtiği için Xiaomi bu özellik de gelmiş oldu. Bu da güzel bir özellik. Onu da göstermek istiyorum hemen. Ekran kısmında atladım. Ayarlara girdiğimizde her zaman açık ekranı görüyoruz. Şuradan her zaman açık ekran açık. Burada arkadaşlar seçebileceğiniz bir sürü farklı güzel ekran animasyonu mevcut. İstediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz birçoğunu. Şu an zaten bu özellik açık. Yani bu ne demek? Telefonun ekranı tuş kilidi kapalıyken sürekli açık. Şu an tuş kilidini kapattım. Gördüğünüz gibi geldi. Burada bildirimleri görebiliyorsunuz, şarjınızı görebiliyorsunuz. İşte bir de animasyon bulunuyor. Yani telefonu uyandırmadan bildirim var mı, saat kaç, tarih kaç, onları görebiliyorsunuz. Şu an hareket etmediği için kapattı. Yine bu da güzel bir özellik. Basit bir bildirim ledindense tabii ki bu daha şık ve güzel oluyor. Tabii ki şarja negatif etkisi var ama bataryası yüksek olduğu için hani kullandığınız zaman sizi çok yarı yolda bırakacak kadar şarjınızı tüketmediğini söyleyebilirim. Bu da yine güzel bir özellik. Toparlayacak olursak arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce negatif olarak yaşadığım, değinmek istediğim bir iki nokta var. Öncelikle söylemiştim, yan çerçeve plastik. Bu segmentte hemen hemen hepsi plastik zaten. Ondan yana sıkıntı yok. Ama şu şarj soketi kısmında şöyle bastırdığımız zaman, bilmiyorum ses size gelecek mi?
Evet, belki size gelmiştir. Şurada bir ufak esneme oluyor plastik olduğu için. Burada da iyi bir fabrikasyon olmamış zannediyorum. Yani plastik çerçeve olduğu için böyle bir sıkıntı yaşanıyor. Gönül ister ki tabi alüminyum metal çerçeve olsun. Samsung da full plastik. Samsung'un zaten arkası da plastik. Bu segmentte 4 milyar 5 milyar paralar veriyoruz ama telefonların yarısı çoğu plastik. Kaliteli ve sağlam bir hissiyat olması için tabi yan taraflarında metal olmasını tüketici olarak biz isteriz. Ama pazarlama olarak, fiyat olarak üreticiler bunu yapmıyor. Onun dışında bir de söyleyeceğim klasik zaten Xiaomi'nin sensör sıkıntısı. Bu telefonda da bir sensör sıkıntısı mevcut. Telefon görüşmelerinde arama yaparken, görüşürken telefonu kulağınıza koyduğunuz zaman biliyorsunuz kulağınıza yaklaştırdığınız anda ekranı kapatıyor. Şurada bir yakınlık sensörü bulunuyor. Kulağınıza koyduğunuz zaman ekranı uyutuyor. Bu telefonda o sensörde bir sıkıntı var. Yani telefon görüşmesi yaparken telefonu kulağınıza götürdünüz. Ekran ışığını kapatıyor. Sıkıntı yok. Ama belli bir süre sonra ışık yanabiliyor. Telefonu kulağınızdan ayırmadığınızda da. Işık yanınca ne oluyor? Arama ekranında işte mikrofonu sustur veya kapat tuşuna yanağınızla dokunabiliyorsunuz. Aramayı kapatabiliyorsunuz. Mikrofonu kapatabiliyorsunuz. Böyle bir sensör sıkıntısı mevcut telefonda. Güncellemelerle düzeltileceğini düşünüyorum. Ama 21 Eylül tarihinde kullanıyorum ben telefonu. 21 Eylül 2021. Birkaç aydır elimizde. Birkaç aydır bu sorun mevcut. Telefonu zaten ilerleyen haftalarda, ilerleyen aylarda uzun kullanım testini çekmeyi düşünüyorum. Orada bu durumun geçip geçmediğini tekrar sizlere söylemiş olurum. Son olarak videoyu kapatmadan önce çok soracaksınız biliyorum. Bu bir karşılaştırma videosu değil ama Samsung A52 mi yoksa Note 10 Pro mu abi diye soracaksınız. Hemen şuraya sizin için hızlı bir tablo koydum. En can alıcı farkları görüyorsunuz şu anda. Bunlara göre tercih yapmanız lazım. Yani senin için kamera çok önemliyse A52'de OIS var. Veya senin için su geçirmezlik çok önemliyse yine o A52'de var. Batarya senin için çok önemliyse buranın bataryası Note 10 Pro'nun daha yüksek. Ekran senin için çok önemliyse burada 120 Hz var, orada 90 Hz var. Buraya yönelebilirsin. Yani bu aslında kişisel tercihlere bağlı, kişisel farklara kullanım senaryonuza göre değişiyor. O yüzden tablodaki farklara göre sizin için neresi daha önemliyse, hangi fark sizin için daha önemliyse ona göre tercih etmeniz gerekiyor. Günlük kullanımda performans olarak da işte kameradır, batarya performansıdır, uçurum farklar yok. Kimi özellikte Note 10 Pro daha önde, kimi özellikte A52 modeli daha önde. Dediğim gibi önde olan özellik senin için hangisi can alıcıysa o modele yönelebilirsin. Çok sorulacağı için yorumlarda şimdiden bunu da açıklığa kavuşturmak istedim. Umarım güzel bir inceleme olmuştur. İşinize yarayan bir video olmuştur diye umuyorum. Kanalıma hala abone değilseniz şuradan tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Lütfen bildirim zilini de aktif etmeyi unutmayın. Bütün sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Yine Instagram'dan DM üzerinden bütün sorularınızı cevaplıyorum. Takipçilerim zaten biliyordur. Bugüne kadar hani cevaplamadığım bir soru yok diye biliyorum. Gözümden kaçırmadıysam, kaçırdıysam kusuruma bakmayın. Bütün sorularınızı içtenlikle cevaplıyorum. Bir başka videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.